Tamam, ben zaten bu yollarda falan da sorun var. Biz buraya
Atakum Belediyesi kültürel mirasa sahip çıkmak ve öğrencilerin hayal güçlerini geliştirmek amacıyla Türkiye genelinde yürütülen Anadolu Masalları projesinin destekçisi oldu.
Köy okulları şeyi vardı. Yok.
Çay şeyi lavabo.
Var var başkanım. Tuvaletleri falan.
Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Samsun'un ilk masal evinin kurulacağı Çakırlar Korusu'nda Samsun İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen ve beraberindeki heyetle birlikte incelemelerde bulundu.
Düşünüyorum ama
18-20 öğrenci gelir, 15 öğrenci gelir ya da minibüste gelirse.
18 zaten bir aynı anda bir sınıf burada bulunacağı için.
Ha, iki tane var, bir tane var. Güzel kedi olunca yeter.
Ha, tamam.
Zaten
Bir defa Çakırlar Korusu Karadeniz'in en güzel tabiat harikası bir yer. Çocukların burada gelip Samsun'un değişik ilçelerinden, değişik köylerinden ilkokul çağındaki çocukların, okul öncesi çağındaki çocukların buraya gelip hem bu tabiat harikasını görmeleri hem de bu bizim mekanlarımızda masal okulunda, masal köyünde Milli Eğitim tarafından, Milli Eğitim öğretmenleri tarafından eğitime tabi tutulmaları, masal anlatımı tekniği uygulamaları çok olağanüstü bir şey. Biz Atakum Belediyesi olarak Milli Eğitim Müdürlüğü'yle bu konuda işbirliği yapıyoruz. Bu tesislerimizi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kullanımına aktarıyoruz. Eksiklerini gideriyoruz. Çocuklarımız hem burada eğitime katkı sağlamak istiyoruz, hem burada sportif faaliyetlere yazın katmak istiyoruz, hem de bu doğa harikası yerin görmelerini istiyoruz, yaşamalarını istiyoruz. Buradaki yaşayan canlıları tek tek keşfetmelerini istiyoruz. Milli Eğitim'in de böyle bir talebi var. Çok güzel, çok olumlu eğitime katkı veren bir işbirliği olacak.
Hazır burada bir eğitim platosu var yani. Başkanım hakikaten.